Ee, zıbınımız burada. Zıbınımız burada. Ee, önlüğümüz burada. Önlüğümüz. Tamam. Patikler burada. Patikler. Bu yüzünü gözünü cırmalamasın diye eldivenlerimiz burada. Ondan sonra battaniyemiz nerede? Battaniye yok! Battaniye nerede?
Ay aman sakin bir Osman ya. Ya ne bağırmak, panik yapma. Burada battaniyen işte. Al.
Tamam. Tamam. Evet. Doğru. Evet, panik yapmak yok. Ee, ne dedi doktor? Ee, e, doğum sancısı her an başlayabilir. Ee, bu durumda biz ne yapıyoruz? Soğukkanlılığımızı koruyoruz. Evet. Ee, mümkün olduğunca seri fakat soğukkanlı bir şekilde. Evet. Çantamızı hazırlıyoruz.
Ah!
Ne oldu?
Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Ay! Ah, Osman geliyor galiba.
Geliyor mu? Gelemez, gelemez. Daha çok erken değil mi? Gelemez. Ne yapalım? Kalk. Kalk, dur, dur. Kalkma sen, otur. Arabaya, arabaya gidelim. Arabaya gidelim. Araba, dur, gitme, gitme. Arabayı ben getireyim buraya. Araba, ya da dur, bekle. Doktoru arayacağım ben. Doktoru arayalım. Gel, gelmez. Gelmez doktor. Öyle de olmaz. Anne. Bir dakika. Bir dakika, beni panik yaptırmayın. Panik yaptırmayın. Anne git, anne. Git su kaynat. Abla git temiz havlu getir. Ben doğurtacağım bu kadını. Aç, aç.
Osman tamam tamam tamam.
Ne oldu? Doğmadı gördüm, doğmadı daha.
Tamam şaka yaptım, daha bir ay var Osman.
Şaka mı yaptın?
Yazık kendi doğuracak.
Ama gerçekten aşkım inanılmaz soğukkanlıydın. Gerçekten tebrik ederim, çok iyiydin. Çok iyi değil miydi? Çok iyiydin ya.
Ay ablam ya. <laughs> Tamam tamam. Aferin sana ama bak değil mi?
Ya üzüldü ama, üzüldü.
Canım kardeşim benim.
Üzülme, tamam tamam doğuracağım, söz veriyorum doğuracağım. Tamam mı? Ya Osman gelemiyorum, hadi sen gel. Tamam gel, tamam, özür dilerim tamam mı?
Ay Allah'ım ya.
Ama çok iyiydin, çok iyi. Ama buna emin olmalıyım Osman. Emin olmalıyım, çocuğumu doğuracağım sonuçta. Emin olmalıyım, hazır mısın değil misin? Ama hazırsın Osman. Değil mi?
Sen de az değilsin ama, sen az değilsin ama.
Çok hazır.
Osman!
Şirketten aradılar. İngiltere biletlerimiz alınmış. E artık hazırlığa başlayabilirsin Can Can.
Dur dede. Ne oldu oğlum? Dur demeyecek miydik bu gidişe? Dur diyorum işte. Baba, dede, ben İngiltere'ye falan gitmeyeceğim.
Nasıl yani?
Basbayağı gitmiyorum. Kardeşimden de sizden de ayrılmak istemiyorum.
E ama bu senin eğitimin için oğlum.
Eğitimime burada da devam edebilirim dede. Şu halimizi görmüyor musunuz ya? Zaten parçalandık. Matmazel gitti, ortada yok. Ema burada tek kalacak. Ben orada tek kalacağım. Altan'ın durumu ortada. Baba, tamam o okul çok iyi olabilir. Ama ne fark eder baba biz bir arada olmadıktan sonra? Evet. Ailemiz dağılıyor baba. Biz bir arada olmalıyız. Hayat iyi bir diplomadan ibaret değil. Merak etmeyin. Burada da çok çalışacağım. İstediğiniz yine olacak. Ama siz de bizim istediğimize kulak verin baba. Dede, Biz ayrılmak istemiyoruz. Evet baba, biz ayrılmayacağız. Bundan sonra hep bir arada olalım istiyoruz. Kocaman bir aile. Matmazel, Kıl Kuyruk, siz, babam, dedem, Gülfidan abla, Osman abla. Hepimiz bir arada. Biz kararımızı verdik. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Evet, hiç ayrılmayacağız.
Evet efendim. Osman Seyahat, Gezi, Gözlem, Organizasyon, Piknikçilik, A Ş L T D Ş T hizmetinizde dol. Dol. Dolun abi.
Kalkış için hazırız Osman abi.
Eyvallah canım. Etleri aldınız mı lan beleşçiler?
Aldık aldık arabada Osman.
İyi bari. Gel yani. Gel. Gel. Gel gel gel. Yavaş sarsma çocuğumuzu. Yavaş. Evet. Çok güzel. Hadi bakayım.
Çiğdem. Yardım etsenize Çiğdem çocuklar. Atla bakalım. Atla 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 atla.
Hadi kız. Ulan o kadar dedik.
Osman tut hadi düşmesin çocuk. <laughs> Aferin bakalım.
Şimdi çok yer kaplama aslanım. Biraz böyle küçült. Hadi.
Kaydırmayın çocuklar. Çiğdo bak sana emanet yemekler.
Ee, gelmiş fesatlardan.
Nursin ablacığım sen bizim arabayla gel.
Kız bu da doğurdu, doğuracak. Her yere yetişiyor vallahi.
Alın siz anamı. Dikkat edin ha anne.
İyi bakın hanıma. Anacığım hadi. Tamam mıyız lan?
Aferin.
Hazırız Osman abi.
Ay dur dur Osman. Şeref daha gelmedi. Şeref!
Ama Şeref'in yani Şeref abi de ne yaptı yani? Kubura mı düştü abla yani son gider ayak hep öyle yapıyor ya. Aşk olsun.
Hop Osman hop. Beni de bekleyin, ben de geliyorum ya.
Yani.
Ay koş koş koş.
İyice sallasaydın. Tamam mıyız? Hadi bakalım.
Kardeşim sen niye gelmiyorsun pikniğe? Kardeşim galiba Matmazel dair bir şey buldum. Gerçekten mi? Nerede? Ama tam emin değilim yani. Araştırmam lazım iyice. Sen Altan abiye söyleme. Heyecanlanmasın. İyi tamam, kimseye söyleme, merak etme. Bana da haber ver bir şey olursa. Tamam kardeşim merak etme. Sen iyice eğlen.
Çocuklar haklı baba. Resmen dağıldık. Toparlanmamız, yeniden aile olmamız lazım.
Bence de. Bu konuları seninle çok konuşmuştuk Onur. Daha ne bekliyorsun?
Haklısın baba. Artık beklemeyeceğim. Alo? Melek merhaba.
Merhaba Onur. Hiç. Şey, pikniğe geldik hep beraber. Ha?
Kız, bu adam hala peşinde mi bunun? Sana ne Neriman? Çenen değil, elin çalışsın. Merak etme. İkisini de çalıştırırım ben evelallah. Aman bu da iki çift laf edemeyecek miyiz?
Lan başlayacağım topunuzdan da oynayacağınız futbolunuzdan da ha.
Dayı, bunlar bizim penaltımızı vermiyorlar ya.
O ne demek lan? Lan oğlum siz çocukların hakkını mı yiyorsunuz lan? Gel lan buraya. Geç mangalın başına, anam gevredi zaten.
Ayşe, salata hazır değil mi ya? Acıktım ben, hadi ya.
Ay patlama sen de, hazırlıyoruz işte, görmüyor musun? Tamam.
Vur! Ay koçum benim. Çak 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 çak. İşte bu be. Çak.
Ne oldu? Ne dedi Onur Bey?
Ya, akşama yemeğe davet ediyor beni.
Değil mi? Niye ki?
Bilmiyorum ki, konuşacakları varmış. Ay çok merak ettim şimdi. Bak ama keseceğiz ama topunuzu sonunda sofraya atmayın ya. Düzgün oynayın.
Baba. Ben birazdan çıkıyorum. Akşam için çok güzel planlarım var.
E söyle de bilelim.
E sabredin biraz. Çocuklar da çok sevinecek.
Hadi bakalım. Sabrın sonu selamet desene.
Öyle. Görüşürüz.
Güle güle oğlum.
Hadi oğlum. Koçum benim be, koçum benim be. Çak gel. Ah böyle biter işte. İşte bu kadar. Hadi bakalım.
Fahriyem. Bak sana salatalık aldım. Şimdi senin canın da çeker değil mi?
Sağ ol Mahmut'um.
He he. Lan!
Burada başka hamile kadınlar da var yani. Al yani. Kokmuştur, sana uyar getirdim.
Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya.
Sağ olasın.
Bunlar anlamaz yani tabii insanlıktan. Bunlar hep bana hep banacılık.
Sağ ol Mahmut'um.
<laughs>